Sağ olun. Tabii Galatasaray bizim dost camiamız. Burada çok güzel bir yemek oldu beraber. İki takım bir araya geldi. Centilmence, hakemin işin içinde olmadığı, futbolun konuşulduğu güzel bir mücadele olsun. Hak eden kazansın. Başka diyeceğim bir şey yok.
Ben de altına imzamı atarım <laughs> başkanın söylediklerinin. Ertuğrul benim kardeşim seviyesinde. Kendisini çok sevdiğimi zaten kendisi biliyor. Türk futboluna hizmet etmek için yaratılmış bir kardeşim. Dolayısıyla Trabzonspor'a büyük hizmetler veriyor. Bugün de burada Türkiye'nin kendi kullandığı ifadesi en büyük iki takımının final mücadelesi seyredenlere büyük zevk verecektir. Keyifli bir maç olmasın, sakatlık olmasın. Bugün Antep şehrinde gördüğümüz manzara çok güzeldi. Galatasaraylılar, Trabzonsporlular beraber aynı masada yemek yiyorlar, kol kola geziyorlar. Türkiye'nin özlediği tablo bu. Bunu da iki büyük kulübün sergilemesi Türkiye için, Türk futbolu için bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Onun için her iki camiaya da ben önümüzdeki senede başarılar diliyorum. Bugün de iyi oynayan, hak eden de kazansın diyorum.